Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bana gösterdiğiniz bütün destek ve her şey için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz yirmi yedi Mayıs'ta özellikle, özellikle demezsem zaten olması ayıp olur. <laughs> yirmi yedi Mayıs'ta kişisel gelişim, işte enerjisel konular, meditasyon, düşünce gücüyle ilgili olan eğitim serim başlıyor. Onun adını vesaire her şeyle ilgili de açıklama yapacağım. Ama Rahu üyeliği, yani bu katıl butonunun içine girdiğiniz zaman, bak şurada mı? Ha, burada <laughs> katıl butonunun içine girdiğiniz zaman Rahu üyeliğinin içinde aldığınız zaman var. Yani Jüpiter üyeliğini alırsanız onun bir üstü, Jüpiter üyeliğini alırsanız üç yüz elli liralık olan hepsini almış oluyorsunuz. Rahu üyeliği üç yüz liralık bir üyelik. Aldığınız zaman o kişisel gelişim, işte enerjisel vesaire benim bütün bildiğim her şeyi paylaşacağım, anlatacağım. O eğitim serisine haftada bir video olacak. Eğitim serisine başlanmış olacak. Ee, Jüpiter üyeliği onun bir üstü. Onu aldığınız zaman Rahu'daki dahil, yani kişisel gelişim eğitimi, işte o altı saatlik sözcüklerin gücü eğitimi, ayda bir, e, yeni aydaki meditasyonum, işte bir tane soru cevap, e, onun dışında işte emojileri size kendinize ait emojilerinizin olması, önde çıkması vesaire. Hepsi dahil. Hepsini alıyorsunuz. Artı Jüpiter üyeliğinde astroloji eğitimi de alıyorsunuz. Hepsi üç yüz elli lira, e, olacak şekilde bir program. E, astroloji eğitimde özellikle, e, ilk böyle anlamanız ve şey yapmanız için iki aylık bir program şeklinde anlatacağım. Daha sonrasında, e, devam etmek isteyenler özellikle onlarla ayrı bir grup şeklinde, e, astroloji haritalarına tabii bakacağım. O katılanlardan iki, mesela katıldınız Jüpiter üyeliğini aldınız. Birinci ay eğitime katıldınız, yedi Haziran'da başlıyor da. Katıldınız, ikinci aya geçtiniz. İkinci aya geçtiğiniz zaman ikinci ayın içinden geçenlerden, e, herkes bir başvuru yapın diyeceğim. Vereceğim işte şuraya başvuru yapabilirsiniz şu e-mail'e. Başvuru yapacaklar, doğum bilgilerini alacak. Tek tek oturacağım, bakacağım, seçeceğim. Hani kimler katılabilir diye o eğitime. Ondan sonra ve, e, öylelikle ondan sonra şeye geçeceğiz. E, astroloji eğitimine geçeceğiz. E, uzun, e, yaklaşık iki tane dokuz ay, e, iki senelik bir program. Ondan sonra, e, ona katılabileceksiniz. E, bu şekilde. E, o, bunun haricinde de zaten biliyorsunuz devamlı ben paylaşımlar her yerden her şeyde yapıyorum ama YouTube kanalımın böyle bir özelliği var. Şimdi gel gelelim biz altı Mayıs tarihi. Bunu da bir baştan böyle anlatmış oldum. altı Mayıs tarihinde sabaha karşıdan ilk önce giriyoruz. Bu arada buralar çok güzel zamanlar kendi içinde. Ee, Beyza altı Mayıs değil mi?
Evet. altı Mayıs arkadaşlar güzel bir tarih. Çok güzel bir tarih. Neden? Çünkü Jüpiter daşasında başlıyor. Yani altı Mayıs özel bir tarih. Çok özel bir tarih. Ee, şimdi bunun ben gece saat on ikiden sonra evle ilgili kesinlikle güzel ve pozitif böyle bir, e, etki var. Feng Shui yapabilirsiniz, ev eşyası alabilirsiniz, ev almakla ilgili işlemlere böyle bir şeyleri başlatabilirsiniz vesaire vesaire. Kesinlikle çok güzel ve çok pozitif bir etkisi olan bir dönem. Şimdi sabah dört değil, e, dört buçuğa doğru bir gitmek istiyorum burada. Ee, evet, sabah ama burada Jüpiter Satürn daşasında ben burayı beğenmedim. Sabah saat yediye doğru bir gideyim. Ne oluyor? Çok hızlı oldu. Bir şeyler on ikinci eve geldi. Stres gerginlik yaptı. Hiç burayı da geç. Hiç kafa karıştırmayalım. Saat. Ha. Güzel. Bak. Şimdi bir dakika. Şimdi sabah saat dokuz yaptım. Ha, bak sabah saat dokuzdan itibaren, hatta birazcık daha, bir tık daha erken, sekiz elli. Bir dakika. Ha. Hatta daha da erken oluyormuş. Bir dakika, özür dilerim. sekiz kırk. sekiz kırk. sekiz otuz. Tamam. Saat sekiz otuzdan itibaren, sekiz otuz çok güzel bir saat. Saat sekiz otuzdan itibaren saat, ben size söylüyorum hemen. Saat kaça kadar burada? Ee, saat on otuza kadar. sekiz otuzdan sabah saat on otuza kadar olan saat diliminde özellikle burada hani şimdi bu dönem çok acil şirket kurması gerekenler, banka hesabı açması gerekenler, yani iki bin yirmi üçün özellikle, e, aralığına kadar bekleyemeyecek, ay aralığına diyorum, e, Şubat Mart ayına kadar bekleyemeyecek olan insanlar için altı Mayıs sabah saat sekiz otuzla saat on otuz arasında yapabilirsiniz. altı Mayıs, e, sabah saat sıfır sekiz otuz ile on otuz arasında yapabilirsiniz. Ee, evet. Hatta, hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Yok, olmuyor. Ay şeye geliyor. Ee, sıkıntılı oluyor. Olmuyor. Tamam. Ee, şimdi buradan devam ediyorum. Ee, bu saat kesinlikle iyi ama ay on iki. Ha, şöyle bir olay var. Ay on ikinci evde aslında şey için çok iyi. Ee, nedir onun adı? YouTube ekranı açmak için çok iyi aslında, değil mi? Bir dakika, kazı tabii. Tabii. altı Mayıs saat, eee, kaç? on kırk beş ile on kırk beş ile saat on bir kırk beş arası. Değil mi? on bir. Evet. Saat on bir kırk beş arasında, emm, oluyor mu? Hatta daha da ileri. on iki yap. on iki kırk yap. on iki elli yap. elli yap. on iki elli ile on iki elli arasında, eee, internetteki her şey için. Tamam. Ondan sonra, eee, burası mesela bence kesinlikle ün, başarı, güzel şeyler ve pozitif yönde bir etki verir. Emm, her şey için burada güzel bir etki var. Tabii muhtemelen aslında evet. Burası güzel. Onun dışında devam edelim. Eee, on üç yirmi yap. Tamam. sekiz dokuz yok. Burası olmuyor. Ee, nedir onun adı? Orası olmuyor. Saat, eee, on altıdan al. on altıdan alalım. Bir dakika. Çok güzel. altı Mayıs'ta arkadaşlar, eee, saat, eee, on altı yirmi, hatta bir dakika on altı on diyelim. on altı on değil mi? Evet. on altı on'la, hatta on altıyı beş geçe, evet, ile saat on sekiz değil mi? on sekiz on, hatta on sekiz, ee, kaça gelir? on sekiz yirmi değil mi? Evet, on sekiz yirmi. altı Mayıs'ta on sekiz, e, hayır bir dakika, ne o? on altı sıfır beş ile, e, Beyza biliyorum birazcık zamanı geçtim ama şey yapıyorum. Toparlayacağım. E, burası önemli. on sekiz yirmi arası. Arası. Burası özellikle ilişkiler için. İlişkiler için.
Çok iyi. Tamam. Bak burası güzel bir şey yani hani. Burada gerçekten uzun bir süre bayağı bir rahatlık, bayağı pozitif ve olumlu bir etki var yani hani. Onu da, e, söylemek lazım. Ve yirmi bir ha yirmi bir yirmiden, tamam mı? yirmi bir yirmiden, e, yirmi üç yirmiye kadar mı? Evet. E, altı Mayıs yirmi bir yirmiden ile yirmi üç yirmi arası çocuk yapmak ve yeni, e, yaratım, e, yaratım panosu yapmak için çok iyi. Tamam, süper. Bunları şöyle kendime not olarak atıyorum ki buradan yapayım. Tamam. Okey, süper. Evet arkadaşlar, siz de bu sırada duymuş, <laughs> öğrenmiş oldunuz. Bunları da paylaşacağım. Bu tarih çok önemli bir tarih, altı Mayıs. Kesinlikle, kesinlikle altı Mayıs tarihinden yararlanmanızı ve faydalanmanızı çok tavsiye ediyorum. Bir de bugün bütün gün <coughs> dilekler, adaklar, ya adak derken böyle kurban falan adamayın. Ondan sonra hani bir şeyin olması için bir şeyin ölmesini adamayın yani. Çocuk okutmak olabilir. Ondan sonra, eee, onun haricinde zor ve kötü durumdaki insanlara yardım etmek istiyorum. Bir de pazarlık yapmayın ya. Böyle adayın, şey yapın, niyet edin, siz yapın zaten. İyilik, pazarlık yapmayın. Eee, yaratıcıyla kaynaklı pazarlık yapmayın. Ticarete girmeyin yani. Şey yapın, adayın, söyleyin, yapın arkasından. Hani ben şimdiden hani olur vesaire olmadı ben yapıyorum. Hani ben kendisine çıkartıyorum de. Ondan sonra olmuşsa yap sen iyiliğini. Gör bak çok daha pozitif bir şekilde olacak. Ee, gerçekten burada olumlu bir etki var. Evet canım takipçilerim, bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Hepinizi çok seviyorum. Ee, en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Yorumlar, beğeniler patlasın. Olay olsun. Görüşürüz. Bye.